Bebek bezi değiştiren biri hayal edin dediğimde aklınıza kim geliyor? Anne mi yoksa baba mı? Anne gelmesi çok normal çünkü bu toplumsal bir önyargı. Yapay zekaya bile bana bebek bezi değiştiren birinin görselini oluşturur musun dediğimde bunu yaptı. Nedenini sorduğumda da bu bir varsayım hatası olmuş, özür dilerim dedi. Ben de akıllı ol dedim ve cahille sohbeti kesip bu videoyu yapmaya karar verdim. Şaka bir yana bu varsayım tüm dünya için geçerliydi. Dünyaca ünlü Warwick Tıp Fakültesi Tıp Tarihi Merkezi yirmi yıldan fazla süren bir araştırma yapmış. bin dokuz yüz seksenli yıllarda babaların yüzde kırk üçü hayatlarında hiç bebek bezi değiştirmediklerini söylemişler. iki binli yıllardaysa bu oran sadece yüzde üçe düşmüş. Yani milenyum babaları için bebek bezi değiştirmek oldukça normal bir şey. Benim için de öyle. Restoranda, plajda, evde, arabada mutlaka bebek bezi değiştirmişimdir. Bence bebeğe bakmanın cinsiyeti olmaz. Şöyle bakmak daha sağlıklı. Yapılması gereken görevler var. Bu süreci herkes için kolay ve eğlenceli hale getirmek için görevlerin adil paylaşılması gerekli. Buradaki tek kritik husus mahremiyetin önemsenmesi ve bezi sürekli farklı kişilerin değiştirmemesi. Bebek bakımı zor zanaat. Kokuya elbet alışırsınız ama asıl emek verdikçe karşılığında bol bol sevgi alırsınız.